Şimdi Unity'de ağaç ekledik. Fakat bunu Terrain'e Paint Tree ile eklediğimizde Add Tree diyoruz. Buradan seçtiğimiz zaman mesela şöyle bakalım. Böyle yan ekliyor. Bunu düzeltmek için bu çıkarttığımız ilk ağacı siliyoruz. Terrain'den de brush'ı siliyoruz. Bunu Plant Factory'yi açıyoruz. Plant Factory'de export ederken biz normalde Unity'yi seçiyorduk, değil mi? Çünkü Axis sistemi X, Y, Z. İşte biz bunu Custom seçeceğiz ve ZXY olarak seçeceğiz. ZXY olarak seçtiğimizde export diyoruz. Exportumuzu yaptık. Şimdi Unity'yi açıyoruz. Exportladığımız ilk ağacı yeni haline tekrar import ediyoruz. Buna Fix Now diyoruz. İlk ağacı seçtiğimiz zaman oraya bakın, eklemeye kalkarsak yan ekliyor ama biz bunu Terrain'e brush olarak eklediğimizde Add Tree ile buradan seçtiğimizde gördüğünüz gibi mesela ilk ağacın dördüncüsünü ekleyelim. Add diyelim. Buradan gördüğünüz gibi düz bir şekilde ekliyor. Burada önemli olan nokta Plant Factory'de ağacı çıkartırken Custom Settings'ten ZXY olarak seçmemiz Axis sistemi. XYZ olarak seçersek yan ekler. Çünkü Unity'de ZXY Axis sistemiyle çalışıyor. Ama Blender olsun, Plant Factory olsun, bunlar da XYZ olarak çalışıyor. Bunun yan olarak ekleme sebebi bu.